Sesim iyi geliyor değil mi? Evet, başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lac Hileler bölüm 2'si çekiyoruz. Bu sefer yüksek sıkma falan yok. Çok güzel ve eğlenceli hikaye çekebileceğiniz oyunlar, şeyler, işte hile. İstersen uzatmadan birinci hilemize başlayalım. Ben şuradan kağıda yazdım. Kağıttan baka baka yazıyorum. Bakın arkadaşlar, şunu yazmayacaksınız. Bunu yazacaksınız. Şimdi gerçek şeyimizi yazalım. H, E. Ondan sonra I, S, T. Ondan sonra bunu yazıyorsunuz. Bakın ne geliyor. Bir tane çanta. Muhteşem değil mi ya? İkinci hilemize geçiyoruz. Şunu yazın. Zaten bu bayağı eğlenceli. Gene şunu yazıyorsunuz. Bu sefer bunu yazın. Şunu yazıyorsunuz. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor. İsterseniz her şeyi yazabilirsiniz. Ben bakın, illa polisi seçmenize gerek yok. Buradaki istediğiniz her şeyi seçebilirsiniz. Ben mesela bunu seçiyorum. Buradan şimdi bunu seçiyorsunuz. İstediğiniz arabayı seçebilirsiniz. Ben mesela bunu seçiyorum. Bakın. Bak bak. Bakın. Dermiş. Bir dakika, bir yanlışlık var. İstediğimiz arabayı seçemiyormuşuz. Hileyi tekrardan deneyelim. Tekrardan deniyoruz. Bunun için her şeyden çok özür dilerim. Gerçekten bunu yaşatmak istemezdim. Tekrardan yazıyoruz. Ben taksi seçiyorum. Şuradan şunu seçiyoruz. Ve Supra seçiyoruz. Ve işte taksimiz hazır. İşte güzel bir şey yani. Bence güzel bir özellik. Bunu siz de yapabilirsiniz. Güzel. Hem eğleneceğiniz bir şey hem de yani hem böyle bir şey öğrendiniz. Artık yani Laç'la güzel hikayeler, güzel oyunlar çekebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu girişimizi yapalım. Hadi bas gaza, bas gaza, bas gaza. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.